İngiltere'ye gittik dedi. Ee, bu eğitim işiyle kim ilgilenir, bu işleri kim deruhte eder araştırdık.
Hı hı.
Çok kıdemli, saygın bir yaşlıca bir profesörü söyledi herkes.
Hı hı.
Telefon ettik, randevu aldık. Gittik profesörün yanına. Dedi ki böyle böyle biz Türkiye'de böyle bir proje başlatmak istiyoruz. Sizin eğitim alanındaki çalışma. Adam yüzlerce talebe yetiştirmiş, onlarca kitap yazmış, yüzlerce makalesi var.
Hı hı.
Bu işin duayeni İngiltere'de o, adını unuttum.
Hı hı.
Ee, bize dedi ki size ideal bir eğitim ortamını ben anlatayım ister misiniz?
Hı hı.
Tabii dedik efendim, bunun için geldik. Dedi ki bunca yıllık çalışmalarımın bana öğrettiği şeyi, neticeyi size söyleyeceğim. İdeal bir eğitim çok büyük amfilerde, çok büyük salonlarda olmaz. Mümkünse on beş yirmi kişiyi geçmeyecek küçük odalarda, küçük yerlerde, mekanlarda olmalıdır. E, hocayla talebe göz hizasında bulunmalıdır. Talebe basamak sistemi olmayacak.
Yukarıda olmayacak.
Olmayacak. Göz hizasında olacaklar. Ve mümkünse hoca da talebe de yerde oturacaklar.
Bizim bildiğiniz şeyi e, Suffa'yı, Enderun'u tarif ediyor yani.
Sonra kız öğrenciler ve erkek öğrenciler ayrı ayrı olacak. Sonra e, başları kapalı olacak.
Başları kapalı derken?
Biz de onu sorduk dedi. Başları kapalı. Kız öğrenciler falan yok dedi. Kızların da erkeklerin de. Hayırdır dedik, bunun hikmeti nedir? Dedi ki araştırmalarımız bize onu gösterdi ki insan beyni belli bir sıcaklığa ulaşıp onu muhafaza edince ideal çalışıyor.
Allah Allah.
Evet. Sonra baktık ki bu hoca bize medreseyi anlatıyor. Hemen tabletlere sarıldık, medrese görsellerini indirdik. Efendim dedik, biz bunları biliyoruz.
Hı.
Ben de dedi sizin onları bir asır önce terk ettiğinizi biliyorum.